Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Modern Evler serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vay, bayağı bir uzun zaman oldu. Evet, kanalımızın en büyük aralarından birini vermiş olabiliriz arkadaşlar. Ama bu çok çok yorulduğum için de o yüzden sıkıntı yok. İnşallah geri döndük. Aksaklıklar olmazsa gerçekten artık bilemiyorum ne olacağına dair. Bu arada şu muazzam gökdeleni yaptık. Maalesef çok izlenmemiş ama olsun. Harika gözüküyor bu arada. <clears throat> Evet. Şimdi bana verdiğiniz şeylerden devam ediyoruz. İşin kötü yanı ne biliyor musunuz? Şehrimizde yollar bitiyor abi. Çok üzücü bir olay. Şehrimizde yollar bitiyor. Ancak sanırım buraya... Allah ne oldu? Sanırım internetim mi az? Niye internetim az olsun? Sakın bana bağlantı sorunu yaşadığımı falan söyleme. Ne tür bir bağlantı sorunu olabilir? Neyse. Arkadaşlar bugün köylü evi yapacağız. Evet. Öylece bir köylü evi yapamayız tabii de. Bir şeyler deneyeceğiz inşallah bakalım. Umarım güzel bir şeyler yapabilirim.
Evet arkadaşlar, yapımızı bitirdik. Aslında yapımız o kadar büyük değil. Ama bayağı bir detayla uğraştığım için biraz uzun sürdü. Ayrıca o sırada yemek molası verdim. Başka molalar da verdim. O yüzden 1,5 saate kadar çıktı. Yoksa normalde 1 saat olurdu diye tahmin ediyorum. Her neyse. Şimdi dürüst olacağım. Neredeyse 4 aydır hiçbir yapı yapmıyorum. Ama bence ona rağmen çok güzel bir şey yaptığımıza inanıyorum arkadaşlar. İçine bunun köylü koymam gerekiyor. Böyle etrafını da biraz çiçekli böcekli yapabilirsem Hızlıca iyi olur, bana bir saniye izin verin. Şöyle çiçekli böcekli yapalım. Keşke biraz çiçek çıksa, full çimen çıkıyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Hani çok sade durmasın istedim. La şurada gerçekten çiçek böcek çıkamayacak mı ya? Herhalde hiç yoktan iyidir. Köylünün de tabii ki kalıcı olarak bu evde yaşadığından emin olmak istiyorum ben. <coughs> Bence dışını çok güzel yaptığıma inanıyorum. Bayağı bir özen gösterdim. Bayağı bir uzun sürdü. Şunlar çok güzel olmuş. Şimdi ihtiyacım olan tek şey arkadaşlar bunların yatay yerde olan versiyonları, yani böyle dikey değil de şöyle dikey değil de yerde olması lazım. O zaman hayatımız çok daha kolay olacaktır diye tahmin ediyorum. Neyse, hemen girişimizden girelim arkadaşlar. Köylü evi yap demişler. Ben de köylü evi yaptım. İçinde köylüler var, evet. Ama bunlar biraz daha ilerlemiş. Diğerleri gibi basit değiller arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eve girer girmez kırmızı halıyla karşılaşıyoruz. Her yerde çiçek böcek var. Buraya tatlı bir oyuncak yaptım. Bunun kapağını açıp böyle şarkılar çalıyorsunuz. Aşağıdaki fotoğrafta sözde değişiyor. Lütfen değişiyormuş gibi algılayın. Ondan sonra burada çay kahve içebileceğimiz tatlı bir masamız var. Mehmet'le birlikte Mehmet'e eşlik ederek çay kahvenizi içebilirsiniz arkadaşlar. Arkamızda televizyonumuz var. Etraf çok boş durmasın diye halılar koydum. Gördüğünüz gibi her yer aydınlık olsun diye bol bol pencereler koyduk. Gene kırmızı halımız bizi merdivene kadar götürüyor. Merdivenden hemen yukarıya çıkalım. Evet, bazı köyleri kitlemeye çalıştım ama bazıları maalesef özgür kaldı. Aa, özgür kalanlar da kilitlenmiş. Sadece şu özgür. Neyse. Arkadaşlar yukarıya geldiğimiz zaman aşağıya salon yaptığım için mutfak, yatak odası ve tuvalet kalmıştı. Mutfak burası. Buraya da oturma yeri yaptım aşağıda varken buraya da yaptım. Olsun, iyi oldu, boş ver. <laughs> Burada şöyle tatlı bir mutfağımız var ve gördüğünüz gibi bakır kılıç kullandım. Bakır kılıcı ömrü boyunca kim kullanır Minecraft'ta hiçbir fikrim yok ama demiri uzun süre bulamamış biri kullanabilir zannedersem. Şöyle güzel mutfak malzemelerimiz var. Burada köylü arkadaşlarımız bize yemek pişiriyorlar, bulaşık yıkıyorlar, her şeyi yapıyorlar. Burada da çok rahatsız etmek istemiyorum ama şöyle tatlı bir yatak seti yaptım arkadaşlar. Yani çok ahım şahım bir şey değil. Zaten dışına çok özen gösterdiğim için artık bir süre sonra içini bıraktım. Böyle tablo koydum. Bu duvar çok boş durmasın diye. Burada tuvaletimiz var. Hemen içeriye girelim. Gördüğünüz gibi burada tuvaletimiz var. Tuvaletinizi yapabilirsiniz. Burada hemen lavabomuz var. Buraya da halı koysam iyi olabilir. Şimdi aklıma geldi. Halıyı genelde mavi temalı yapıyorum arkadaşlar.
Bence mantıklı. Evet. Burada da duşakabinimiz var arkadaşlar. Bilerek su koymadım. Çünkü su koyunca aşağıyı kötü gösteriyor. O yüzden banyo yapacak biri kullanabilir ama hiçbir sıkıntı yok. Evet, ev çok uzun sürmedi. O yüzden çok fazla şey de yok. Şöyle çatısı da bence gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Çatıyı yukarıdan da göstereyim. Çatıyı göstermedim çünkü. Arkadaşlar çatımız da şu şekilde. Burada şekilli mekilli başladım. Sonra çok yüksek olmasın diye yukarıdan şöyle kestim. Cam ekledim içerisi çok karanlık olmasın diye. Bence gayet güzel tatlı bir köylü evi oldu. Ben köylü evi diyorum. Kim ne derse desin umurumda değil. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte şehrimize bir tane köylü evi yaptık. Size 2 saniye daha sonraki bölümlerde neler yapacağımı da söyleyeyim. Bu sayede bilmenizi istiyorum. Gelecek haftalarda nelerin geleceğini. Köylü evi demişsiniz, onu yaptık. Büyük büyü masası, demir kürek, TNT evi, nedense kaka evi, villa evi, villa mı? Ay, oo, çok büyük yapma <laughs> valla. Ölümsüzlük totem evi ve Bed Wars evi demişsiniz arkadaşlar. Bed Wars evi ne? <laughs> Mini game'in tamamını mı yapmam gerekiyor? Bilemeyeceğim. Evet, bunlarla birlikte neredeyse bir 7-8 tane daha hazırda yapabileceğimiz yapı var. Ondan sonra ben kendim aynı şuradaki gibi hemen gidip göstereyim size. Şurada Vetoi TV ile kendi kafamıza göre evler yapmıştık ki bence gayet güzeller. Hiç fena değiller. Bu şekilde evler yapmaya geri döneceğiz. Yalnız size söyleyeyim mi? 4 aydır yapı yapmıyor olmama rağmen bence gayet güzel bir şey ortaya çıkardığımızı düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Evet, çok daha söyleyecek bir şey yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı çok sevinirim. Görüşmek üzere.